Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yine bir kargo açıyoruz ve Ayla çok güzel bir İngilizce öğreten kelime kartı aldı. Ayla, güzel mi onlar?
Neyse anne, çok güzel parlıyorlar.
Parlıyorlar. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar.
Evet.
iki yüz yirmi dört kelimeymiş ve her şey var içinde, biliyor musunuz? Her şey var. Ayla şimdi size gösterecek hepsini.
Evet.
Al bakalım kızım. Şimdi göster bakalım arkadaşlarına. Böyle içine takıyorsun. Aa, açmayı unutmuşuz. Ayla ver açayım anneciğim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu tuşa basınca yukarıdakine şurada açılıyor.
Ver bakalım.
Şarjım mı bitti? Hayır. Açıldı.
Bak.
Hello. Let's play now.
Al bakalım. Şimdi Ayla içine takacak.
Father,
Seven.
<laughs>
Seven.
Tak bakalım.
Bunu da takayım.
Tak bakalım.
grandfather,
Godfather.
Evet, grandfather şu an family'yi takıyor Ayla. Tak bakalım bir tane de anneciğim. Şimdi hayvanlara geçecek galiba. Hayvanlara geçti. Tak bakalım.
dog,
Değil mi?
Şimdi şimdi geç.
Kaka.
Neymiş o ya? Kartal mı o?
Baba kartal.
Tak bakalım kartalın İngilizcesi neymiş?
eagle,
Ya kartal dedi sana. <laughs> Ben senden korktum maalesef.
Evet. Anneciğim o İngilizcesini söylüyor.
Hı, tamam.
Tak bakalım.
Acı biber.
Evet, acı biberi tak bakalım, neymiş acı biber? Diğer taraftan aşkım. Aşkım diğer taraf. Öyle okumaz ki.
Please insert the card again.
Kartı ters taktınız diyor. Heh, aferin kızıma. Bu arada Pupkin de Ayla'nın şeyine yapışmış. Heh.
pepper,
Pepper.
Evet. Ver bakalım anne de yapsın. Hmm.
Şunu hepsini yapıyor.
Tamam. Şimdi ne yapıştıralım? Bakalım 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 ya.
Anne bunları oynayalım hep birlikte.
Soğanı yapıştırıp soğanın İngilizcesini bulalım mı? Hadi Ayla bunu da yap bakalım. Tak bakalım.
Tamam bak. Mesela sakın bunu okuma, tamam mı?
Tamam.
onion,
<laughs> Adını annem dedi.
Ama sen de tekrarla. Öyle olmaz ki Ayla. Bakın burada ne varmış.
bus,
Çocuklar pek sevmiyor ama hadi bakalım.
Ötebek biber.
Bunu da tak bakalım. Ama sen de tekrarla.
broccoli,
Bakali.
Evet. Bunu tak bakalım. Hayır, onu çıkar anne.
Pear.
Armut.
Bunu tak bakalım.
Orange.
Orange portakal.
Orange. Ver bak sana bir de neyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biz bunu takıyoruz ya. Sonra burada tekrar et tuşu varmış. Böyle basınca tekrar ediyor.
Pear. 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 Pear.
Sen de tekrar et hala.
H.
Pear.
P.
H.
P.
H.
Pear.
H. H.
Bu maviler neymiş? Bakalım bakalım bakalım. Aa, araçlar. Bir de aa, bakın okul eşyaları. Ayla bunu takar mısın?
Book.
Dog.
Book.
Book.
Evet.
Tabaklar.
Evet. Bunu da tak bakalım.
Ödemek.
Television.
Kırmış.
Television.
Kalemmiş.
Television.
Kalemmiş.
Television.
Tele tele.
Tele, tele,
<laughs>
Tele, tele, tele.
tele, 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 television, tele, television, television, television.
Ayla yeter. Bunu tak. Bunu biliyoruz biz. Bunu öğrenmiştik biz, biliyor musunuz arkadaşlar?
Hı hı.
Tak bakalım. Diğer taraf. Anneciğim yanlış takıyorsun şu an. Ha, neyse ekmeği taksın. Ekmeği öğrenelim.
Bread.
Black.
Yes baby. Baby bunu da tak. Bu tarafı da tak. Sen bunu öğrenmiştin. İçeceklerde, drinklerde.
H. İçecek.
Milk.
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 İçecek. Milk.
Bakalım ya. Bir sürü kart var arkadaşlar. Bir sürü kart var burada. <gasps> Baksanıza taksi, train, motorbike. Ayla bunu tak bakalım.
Motor. Motor.
Motor mu takacaksın? Hadi tak bakalım motoru tak. Ters takıyorsun aşkım. Aşkım resim içeriye gelecek.
Please insert the card again.
Heh. Aa, yine ters takıyorsun. Resim içeriye gelecek böyle.
Motorbike.
Motor.
Gördün mü? Motor sesi çıkartıyor.
Şimdi çatalı.
Fork.
Bakın bu neymiş?
Gemi.
Ben gemiyi göstermemiştim ama hadi neyse tak bakalım.
Ship.
Şef.
Bunu takmanı istiyorum arkadaşlar. Bakın ambulans. Tak bakalım ambulansı. Yavaş tak annem. Heyecanlanma.
Ambulance.
Area.
Uçağı da takar mısın hala? Bakın burada uçak varmış.
Um, ambu- ambulance.
Uçak mı?
Aeroplane, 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 aeroplane.
Ayla.
Şimdi bu kaybol.
Lorry, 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 lorry.
Burada başka neler varmış bakalım arkadaşlar.
Lorry.
Aa, renkler. Ayla bütün bu renkleri biliyor, biliyor musunuz?
Biliyorum.
Ayla bir de neler varmış bakayım bakayım bakayım.
Uncle.
Kıyafetler varmış.
Kahve de.
Aa, bakın işte biz bu hafta natural öğreniyoruz.
Burada da bir tane araba var.
Yani bakın hava durumunu öğreneceğiz biz bu hafta, değil mi Ayla?
Evet anne.
Hmm. Doğa durumlarını öğreneceğiz biz bu hafta.
Taxi.
Tak bakalım bunu.
Taxi. Tax, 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 taxi.
Al bakalım. Yavaş anneciğim.
Sun, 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 sun.
Sen. Ayla tekrar etmesini istediğimizde basıyoruz sadece oraya. Bakın gökkuşağı. Hadi İngilizcesini öğrenelim gökkuşağının.
Rainbow, rainbow, rain, rain, rainbow.
Bakın deniz. Denizin İngilizcesini öğreneceğiz şimdi.
C, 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 C.
Anneciğim tekrar etmesini şu an istemiyoruz değil mi? İstediğimizde. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Ee, biz bu kartlara çalışacağız hepsine. Kargomuz yeni geldiği için tam olarak biz de bilmiyoruz. Hepsine bakacağız, öğreneceğiz değil mi Ayla?
Potato, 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 potato.
Hadi bay bay yap kızım.
Bay bay. Hadi anne bunları bir dönüme yapıştıralım.
Tamam anneciğim. Takip etmeyi unutmayın.
İki tane. Evet. Yakatmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Çat atayım ya bu çat.